Zehra Acartürk, etrafım zombi dolu. Allah akıllarını örtmüş, hiç kimse beni anlamıyor ya diyor. <laughs> Ya ben yanlışım ya onlar bilmiyor diyor. Ya da imtihanım böyle. E kardeşim Hazreti Musa tek başına kalmıştı. Ya Rabbi dedi, ben kardeşimden başka kimseye söz dinletemiyorum dedi. Ama Ulul Azm peygamber oldu. Hazreti İsa on iki kişiye söz dinletebildi. E dolayısıyla senin bir mecburiyetin yok ki yani herkese hidayete erdirecek bir güce sahip değilsin. Allah hidayete erdirir. Bir de bak bakalım anlatım tekniğin, kültürün, samimiyetin yeterli mi? Çok samimi olursan etkili olursun.
İbrahim tek başına bir ümmet diyor buyuruyor hocam Kur'an'da.
Tabii. Ya bak Allah'ın en sevdiği peygamberine sallallahu aleyhi ve selleme en şiddetli saldırılar oldu. Yıllarca evinden çıkamadı ya peygamber. Herkes düşmandı adeta. Yani bir avuç müminin dışında herkes düşmandı. Yıllarca öyle yaşadı. Bak ahirzaman şahsı Mehdi geliyor. Bütün dünya Müslümanları onun farkında değiller. Bulunduğu bölgedeki Müslümanların da hemen hemen ben hadislerden anladığım kadarıyla yüzde doksan dokuzu karşı Mehdi'ye. Hadislere göre öyle bak. Yüzde doksan dokuzu karşı. Hep müşriklikle, kafir olmak, zındık olmakla suçlanacak Mehdi. Yüzde doksan dokuz karşı olacak. üç yüz küsür kişi diyor ona bağlanacak diyor Peygamberimiz. Ve o devrin alimleri, büyükleri ekaliyetle çoğunluğu, yani hemen hemen tamamına yakını Mehdi'yi kafir olmakla, zındık olmakla suçlayıp cephe alacaklar diyor. Mehdi'nin Mehdi olmasının nedeni o adamlar. Eğer onlar olmasa Mehdi olamaz. Onun makamını yükseltenler onlar. Karşı çıkanlarla Mehdi, Mehdilik makamına ulaşıyor. Hazreti Musa karşıtlarından dolayı o makamlara geldi. Yani karşıt olacak. Herkes iman etmek durumunda olmaz. Evet.